Müdürlüğümüzce hazırlanan Her Salı Anadolu Masalı projesi kapsamında bu hafta Hediye Masalı Ebru sanatıyla canlandırılarak anlatıldı. İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Feysel Taşçıer Başkanlığında on yedi İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün katılımıyla liselere giriş sınavının uygulanmasında alınacak tedbirler ve uzaktan eğitim süreciyle ilgili toplantı yapıldı. Okul öncesi ve ilkokul öğrencilerimiz için hazırlanan etkinlik videoları bu haftada müdürlüğümüz YouTube kanalında yerini aldı.
Benim duyduğum sesi siz de duydunuz mu?
İlimiz Güzel Sanatlar Lisesi müzik öğretmenlerinin hazırladığı El Ele Ver Gidah Puruthanaya türküsünü kanalımızdan dinleyebilirsiniz.
El ele ver gidak
Bismil Fen Lisesi İHA Proje Ekibi, Teknofest kapsamında gerçekleştirecek yarışma öncesinde tasarım raporu ve yol haritası hakkında istişare toplantısı gerçekleştirdi. Müdürlüğümüz ev sahipliğinde yapılan online eğitimlerde bu hafta birbirinden farklı içerikleriyle beş seminer gerçekleştirildi.